Herkese yeniden merhaba. Geçen dersimizde doğal kaynaklar, yenilenebilir ve yenilenemez olan kaynaklardan bahsetmiştim. Bu dersimizde de bu doğal kaynaklarla ilgili özellikle sorular çözüyor olacağım. Birinci soruyla başlayacak olursak, fakat başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapalım. Doğal kaynaklar dendiği zaman aklımıza ne gelecekti? Oluşumunda insanların etkisinin olmadığı ve doğal ortam içerisinde belirli şartlara bağlı olarak oluşan aslında zenginlikler de doğal kaynaklar arkadaşlar. İşte hava, su, toprak, bitki örtüsü, hayvanlar, madenler dünyanın doğal kaynaklarını oluşturuyordu. Ve bunu, bunu belirttikten sonra sorularımıza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi yenilenebilir doğal kaynaklardan biri değildir diye sormuş. Ee, orman arkadaşlar kendini yenileyebilen e, bir doğal kaynaktır. E, fakat e, bizler kendini yeniliyor diye ormanları ne yapmamamız gerekiyor? Yakıp yıkmamamız gerekiyor. Hava yine e, yenilenebilir doğal kaynaklardan. Toprak keza öyle, ayrıştırıcılar vesaire ile toprak yapısı ne yapabiliyor? Kendini onarabiliyor. Jeotermal kaynak yine kendini onarabiliyor. Fakat arkadaşlar petrol doğal tükenebilen doğal kaynaklardandır. Yenilenebilir değildir. Yani yenilenemez arkadaşlar. Tükenebilir olduğu için petrol bir müddet sonra tükenebilir doğal kaynaklar arasında yer almaktadır. O zaman petrol için ne yazalım? Tükenebilir diyelim. Tükenebilir. Devam edelim. Daimi e, doğal kaynaklar ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Daimi doğal kaynaklar e, arkadaşlar rüzgar, e, işte dalga, güneş ve sudur. E, dolayısıyla çevre dostudur. Madde döngüleriyle yenilenebilirler. Elektrik e, enerjisi üretiminde kullanılabilirler. O zaman e, sorumuz hepsini içeren Edirne olacaktır sorumuzun cevabı. Devam edelim. Türkiye'nin biyoçeşitliliğinin korunması, e, korunabilmesi için uygulamalarından hangileri yapılmalıdır diye sormuş. Habitatı Türkiye olmayan hayvan türlerinin ormanlara bırakılması, tür çeşitliliği fazla olan bölgelerin koruma altına alınması, bozkırların tarla açmak için kullanılması. Şimdi baktığımız zaman Hayvanlar, e, hayvanlar arkadaşlar e, arasında av-avcı e, ilişkisi bulunduğundan habitatı Türkiye olmayan hayvan e, Türkiye'ye bırakıldığında, işte bizim ormanlarımıza bırakıldığı zaman ne olacaktır? E, hayvan türü ormanlarda bazı canlı türlerin yok olmasına neden olabilir. E, yine bozkırlar pek çok hayvan ve bitki türüne ev sahipliği yapar. Dolayısıyla e, bu yerlere tarla açmak biyolojik çeşitliliği azaltacaktır arkadaşlar. Biyo-, biyolojik çeşitliliğe zarar verecektir. E, o zaman bir ve üçün olmadığı, cevabımızın sadece iki olduğu seçenek bizim için doğrudur. O zaman yalnız iki cevabımız çıkar. Sürdürülebilirlikle ilgili açıklamalarının hangileri doğrudur diye sormuş. E, biyolojik sistemlerin çeşitliliğinin ve üretkenliğinin korunması durumudur. Evet, bu doğru. Doğal kaynakların sürdürülebilirliğinin sağlanması sadece biyolojik açıdan önemlidir. Hayır, sadece arkadaşlar sorularda ben size şunu söylüyorum her defasında. Sadece, tümü, bazı gibi ifadelere dikkat edin. Genellikle o şık doğru olmuyor diyordum. Çünkü belli bir kesim belirtiyor arkadaşlar bu sorular. Dolayısıyla sadece biyolojik açıdan değil, hem sosyal hem ekonomik açıdan da etkilidir ve önemlidir diyeceğiz. O zaman bu bizim için yanlış olacak. Nüfus artışının hızlı gerçekleşmesi doğal kaynakların sürdürülebilirliğini olumsuz etkiler diye söylüyor. Evet, nüfus artışı hızlı gerçekleşirse doğal kaynakların sürdürülebilirliği olumsuz etkilenecektir. Çünkü doğal kaynakları kullanan insan sayısı ya da nüfus, işte canlı sayısı arttığı için ne olacaktır? Doğal kaynaklar da hızlı bir şekilde tükenme yoluna girecektir. O zaman cevabımız bir ve üçün olduğu ne olacaktır? Ceyhan çıkacaktır cevabımızın doğru seçeneği. beşe bakalım. Bir bölgede farklı iklimsel özelliklere sahip yaşam alanlarını içerir. Bir türün bireylerinin sahip olduğu gen çeşitlerinin tamamıdır. Yukarıda tanımlanan biyolojik çeşitlilik ile ilgili kavramlar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Yani diyor ki bana bunların tanımlarının neler olduğunu söyle. O, o şıkkı bul ve işaretle diye söylüyor. O zaman bir bölgede farklı iklimsel özelliklere sahip yaşam alanlarını içermesi aslında bana ekosistem çeşitliliğini verir. Ekosistem çeşitliliğini çeşitliliğini verirken bir türün bireylerinin sahip olduğu gen çeşitlerinin tamamı da genetik çeşitliliği verecektir.
Genetik çeşitlilik. O zaman arkadaşlar bir de ekosistem çeşitliliğe bakın. Şunları eledik. Bu olabilir, bu olabilir. Peki iki bizim için ayırt edici oldu. Genetik çeşitlilik dedi. Evet dedim ben de hemen Adana olarak cevabımızın işaretlemiş oldum. Altıya bakalım. Geri dönüşüm olaylarından hangilerine katkı sağlar? E, geri dönüşüm düşündüğümüz zaman enerji tasarrufu, çevre kirliliğinin önlenmesi, doğal kaynakların korunması. Evet, geri dönüşüm olayı e, enerji tasarrufu da sağlayacaktır. Çevre kirliliğinin de önlenmesini sağlayacaktır. Aynı zamanda doğal kaynakların korunmasını da sağlayacaktır. O zaman hepsine katkı sağladığı için bir, iki, üçün olduğu Edirne bizim cevabımız olacaktır. Bir bölgedeki biyolojik çeşitliliği faktörlerinden hangileri etkileyebilir diye sormuş. O zaman biyolojik çeşitlilik neydi? Canlı çeşitliliğiydi. O zaman arkadaşlar baktığımızda doğal kaynaklar, iklim ve yükseltiyi düşündüğümüz zaman evet doğal kaynaklar biyolojik çeşitlilik için önemlidir ve bu o, biyolojik çeşitliliğin artmasında azalmasında etkili olacaktır. İklim yine e, o bölgede yaşayan canlı e, kitlesini e, etkileyecektir, canlı potansiyelini etkileyecektir ve e, canlı çeşitliliğini de etkileyecektir. Yükselti yine iklim gibi e, değişebilir bir özellik. Yani yükselti arkadaşlar e, ne yapacaktır? Canlı çeşitliliği için özellikle farklılıklar gösterebilir. Her işte mesela şöyle düşünecek olursak daha bir genel ifadeyle bu bizim dağımız olsun. Dağ arkadaşlar çeşitli yüksekliğe sahiptir ve işte dağ, dağın arkadaşlar eteklerinde yaşayan canlı türüyle orta kısmında yaşayan işte bitki türü farklılık gösterecektir. Dip kısımlarında yani dağın eteklerinde yaşayan e, bitki e, türüyle e, dağın orta kısmında veya dağın üst kısmında e, yaşayan, tepe kısmında yaşayan bitki türlerinin farklı farklı bitkiler olabildiğini görebiliriz. Bunun gibi düşünebilirsiniz yükseltiyi. Yine e, işte coğrafya bilginizdeki yükselti olarak da yine düşünebilirsiniz. Her halükarda biyolojik çeşitlilik açısından yükselti e, farklılık gösterecektir. E, canlı çeşitliliğini yaşaması ve biyolojik çeşitliliğinin e, devamı için o zaman hepsi etkileyecektir verilenlerin. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktır. Türkiye'de çiğdem bitkisi e, endemik tür olmasına rağmen nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Buna göre çiğdem bitkisinin neslinin devamlılığının sağlanabilmesi için uygulamalarından hangileri yapılabilir?
Diye sormuş. E, farklı yakın akraba tür ile melezleştirilmesi, e, işte soğanlarının e, topraktan sökülmesinin yasaklanması, e, habitatlarının koruma altına alınması. Şimdi arkadaşlar düşünecek olursak e, bir yanlış olur çünkü farklı yakın akraba tür ile melezleştirme yapmak e, çiğdem bitkisinin neslinin devamı için e, olmayacak bir şeydir. Yani böyle bir şeyden söz edemeyiz. E, soğanlarının topraktan sökülmesinin yasaklanması bu olabilir. Habitatlarının yani yaşama alanlarının koruma altına alınması da yine çiğdem bitkisinin neslin devamı için e, sağlanabilmesi için, neslin devamının sağlanabilmesi için özellikle e, gereklidir. O zaman sekizinci soru iki ve üçün olduğu Denizli olacaktır cevabımız. dokuza bakalım. Türkiye'nin biyolojik çeşitliliğinin fazla olma nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi sayılmaz diyor, sayılamaz diyor pardon. E, farklı yeryüzü şekillerine sahip olması, aynı iklim kuşağında farklı toprak yapılarına sahip olması, pek çok endemik türün neslinin tehlike altında olması, üç tarafının denizlerle kaplı olması, ılıman iklim, iklim kuşu, kuşağında yer alması e, diye söylemiş. Hangisi e, biyolojik çeşitliliğin fazla olma nedenleri arasında e, sayılamaz diyor. Arkadaşlar farklı yeryüzü şekillerine e, sahip olduğu için biyolojik çeşitlilik fazladır. Bu sebebi olabilir. Aynı iklim kuşağında farklı toprak yapılarına sahip olması yine biyolojik çeşitliliğin sebeplerindendir aslında. E, pek çok endemik türün neslinin tehlike altında olması bu arkadaşlar nedeni değil, daha çok sonucu olabilir. Bu değildir. E, üç tarafının denizlerle kaplı olması işte biyolojik çeşitliliğin nedenleri arasındadır. E, ılıman iklim kuşağında yer alması yine e, iklim özellikle e, faktörünü etkilediği için, daha doğrusu iklim faktöründen etkilendiği için biyolojik çeşitlilik. O zaman arkadaşlar e, ne olur cevabımız? Ceyhan olacaktır. Evet, onuncu soruya bakalım. Bir bölgedeki tür çeşitliliğini aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı yönde etkiler diye sormuş. Yani olumlu yönde veya olumsuz yönde etkileyenleri belirtelim diyoruz. Farklı habitatların bulunması tür çeşitliliği için hangisi farklı yönde etkiler diye sormuş. Farklı habitatların bulunması, evet.
İklim çeşitliliğinin fazla olması, evet, hava kirliliğinin yüksek olması, yükselti farklılıklarının olması, karasal ve sucul yaşam alanlarının olması. Şimdi düşündüğümüz zaman arkadaşlar farklı habitatların bulunması tür çeşitliliği açısından yararlı. Yani tür çeşitliliğini gülen bebekle ifade edecek olursak tür çeşitliliği ne yapacaktır? Artacaktır. O zaman bu olumludur. İklim çeşitliliğinin fazla olması yine e, tür çeşitliliği ne yapar? Artırır. Yükselti farklılıklarının e, olması yine tür çeşitliliğini artıracaktır. Karasal ve sucul yaşam alanlarının olması yine tür çeşitliliğini artıracaktır. Yani aslında bakarsanız bu saydığımız e, şıkların hepsi olumlu yönde etki gösterirken hava kirliliğinin yüksek olması e, tür çeşitliliğini azaltacak bir faktördür. Dolayısıyla olumsuz etkiler, dolayısıyla cevabımız Ceyhan olur. Neden? Çünkü farklı yönde etkiler diyordu. Hepsi artı yönde etki ederken bu arkadaşlar hava kirliliğinin yüksek olması e, olumsuz etkileyeceğinden cevabımız Ceyhan çıkar. on bire bakalım. Biyolojik çeşitlilik ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe e, biyolojik çeşitlilik artar. Ülkelerin biyolojik çeşitliliğinin ve hayvanların saf ırklarının korunabilmesi için biyokaçakçılığın önüne geçilmelidir. Biyolojik çeşitliliğin korunması sağlık ve ekonomi açısından önemlidir diye sormuş. Hangisi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe biyolojik çeşitlilik artar demiş. Halbuki azalır arkadaşlar. Dolayısıyla yanlıştır. Yanlıştır. Ülke, o zaman bunu çizelim. Ülkelerin biyolojik çeşitliliğinin ve hayvanların saf ırklarının korunması, korunabilmesi için biyokaçakçılığın önüne geçilmelidir. Evet. Ee, şöyle bunu doğru yapalım. Biyolojik çeşitliliğin korunması sağlık ve ekonomi açısından önemlidir. Evet. O zaman arkadaşlar cevabımız iki ve üçün de bulunduğu o, ne oldu? C, Denizli oldu cevabımız. O zaman diğer soruyla devam edelim. Sadece belirli bir bölgede yaşayabilen canlı türlerine endemik tür denir. Endemik türler ile ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur diyor. Ee, arkadaşlar endemik türü hatırlayacak olursak e, işte enderden hatırlayın. Ender bulunan, nadir bulunan, yani o zaman arkadaşlar her yerde yaşayamayan, her yerde, her yörede yaşamayan türler bizim için endemik türleri e, anlatacaktır, ifade edecektir. Endemik türler ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Endemik türün yaşayabildiği habitatta başka tür yaşayamaz. Arkadaşlar bakın böyle bir ifadede bakın başka tür canlı yaşayamaz. Nereden biliyoruz? Yaşayabilir belki.
E, dolayısıyla arkadaşlar bakın, endemik, endemik türün yaşayabildiği habitatta başka türler de yaşayabilir. O zaman bunu yanlış olarak algılayacağız. Endemik türün azalışı ekosistemi olumsuz etkiler. Kesinlikle olumsuz etkileyebilir çünkü endemik türde sonuçta canlı türü, o zaman ekosistem ne yapacaktır arkadaşlar? Canlı türü sayısı bakımından azalış yönüne gidecektir. Ve devam ettiğimizde endemik türler çevresel koşulların değişimine e, toleransı düşüktür. E, doğru, çünkü e, sadece belli bölgelerde yaşayabilen türleri biz endemik tür demiştik. Dolayısıyla farklı çevre koşullarını sağladığımız ortamlarda endemik türler yaşamayacaktır. Mesela diyelim sadece e, işte elli santigrat derecede yaşayabilen bir endemik tür düşünün arkadaşlar. elli santigrat derecede yaşayabiliyor. Yani yüksek sıcaklıklarda yaşayabilen bir endemik tür düşünün. İşte e, o bitkiyi alıp getirip on beş santigrat derecede e, bir ortama bıraktığımız zaman ve bu ortamda e, yaşatmaya çalıştığımız zaman arkadaşlar en, endemik tür bitkisi ne yapamaz? Yaşayamaz. Dolayısıyla sadece elli santigrat dereceye toleransı vardır. Dolayısıyla çevre koşullarının değişimine toleransı düşüktür. Yani bu bölgede yaşayamaz. Daha yükseğinde yaşamaz. Sadece elli santigrat derece sıcaklığın olduğu alanlarda, topraklarda yaşayabilen endemik tür için bu bir çevresel koşuldur arkadaşlar ve e, toleransları da düşüktür endemik türlerin e, diğer türlere oranla e, çevresel koşullara toleransı düşüktür dedik. O zaman cevabımız ne olacaktır? iki ve üçün olduğu Denizli e, doğru cevabımız olacaktır diyoruz. Arkadaşlar bu dersimizin sonuna geldik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.